Merhaba arkadaşlar. Bugün size ligimde şampiyonluk maçı nasıl oynanır size göstereceğim. Ligime basıyoruz. Şimdi ben burada 36 maç oynadım. 35. maçta ben şampiyonluk oynadım. Buradan 35 maç oynuyorsunuz, sonra şampiyonluk oluyorsunuz. Yani burada ligde olmanız lazım. Mesela ben burada Beşiktaş'ı seçmişim. 86 puanım var. Fenerbahçe 74, Galatasaray 66 puanım var. Ben şu an şampiyon olmuşum. Sizinle bir maç yapacağım.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Bellingham! İnanılmaz bir gol!
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler. Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir. Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Rice alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi başardı. Ve müdahale geldi.
Harika performans. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Araya girdi. Güzel hamle. Guardiola yakalayabilecek mi? Sanırım offside. Evet, offside. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Tehlikeli bir pas. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Maxim. Costa Curta. Heung-min Son. Ve şut geliyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Güzel bir pas geldi. Heung-min Son. Evet, şut şansı. Başarısız bir deneme.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Mbakata. Guardiola şu ana kadar bir gol pası verdi. Drogba deniyor. Top ağlarda. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Evet, fark 2 oldu. Maxim. Ve gol geliyor. Mücadeleye geri dönüyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Drogba. Drogba. Bir anlığına zaman dondu. Mustafa Eskihellaç.
There will be 3 minutes added time.
Defansın arkasına pası karşılayabilecek mi? Kafaya çıktı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Devreyi tamamlıyoruz. 2-1.
That's the first half then. A rocky start, to say the least. But that won't shake our spirits, will it? Substitution.
Yeniden birlikteyiz. Drogba. Müthiş fırsat. Ve top kontrolden çıkıyor. Mbappe. Ve şut! Gol!
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Fark 2 oldu.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Drogba! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve top havada.
Ani bir kontratak şansı. Aman kötü yakalandılar. O gün Özçiçek. Uzaklaştırmayı başardı.
The attendance for this match was 71,649.
Maxim hedefini bulamadı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Geçmeyi başardı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Kurtulmayı başardı. İşini şansa bırakmıyor. Maxim. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İleriye oynuyor. O gün Özçiçek. Sol kanada oynadı. İlginç bir top geldi. Top boşta kaldı. Başarabilir mi? Top ağlarda. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Goal! After 79 minutes is number 9.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Substitution on the field, number 44, number 11, number 77.
Gaziantep maça dönmek için büyük bir adım attı.
Coming on the field, number 10, number 18, number 13.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunmayla hücum arasındaki dengeyi yakalamak.
Substitutions taking place.
Kolay iş değil. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Büyük fırsat. Ve şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
The goal scorer for Besiktas after 90 minutes is number 17, Robert
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım.
Pires.
Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Substitution in progress.
Gerçekten başardı.
There will be 5 minutes added time.
Farkın 2 olduğu maçta çok kaleyi deniyor. Top boşa çıkıyor. Kendine güveni tam.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Ve maç bitti. Beşiktaş hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar. Pires hem taraftarın övgüsü